Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta en son gizli yerimizi yapıyordum ki video bitti. Evet, şimdi bu gizli yerle uğraşmayacağım.
Yani çok bir şey yapmayacağız ve ben de varım. Merhaba.
Evet, arkadaşım da var. Aa, tablo kırılmış.
Enderman. Ha, Enderman değilmiş.
Bir tane demir atsak mı ya? Bir şey olur.
Arkadaşlar bu video çok uzun sürmeyecek.
Ya bir yarım saat sürer yani.
Ama diğerleri kadar falan değil ya.
Diğerleri de 30 dakika.
Bu
En uzun. O benim köpeğim, hatırlamıyor musun?
adı neydi unuttum. Hatırlıyorum da.
Adını ben de hatırlamıyorum. Öteki bölümden sonra bakarız. Ben şimdi elmas aramayı düşünüyorum.
Ben de ararım. Senin kaç elmasın var?
Benim 13.
Benim 16.
Ben sana çünkü bu hayvan gibi elmas verdiğim için bütün elmaslarımı sana verdim.
Hi hi.
Biliyorsun değil mi?
Evet. Hi hi hi.
Onu benim meşalem mi bitmiş? Aha, 31 tane meşalem var ya. İnsanlar 31'e neden bu kadar taktı anlamıyorum.
Ben de bilmiyorum da benim de hep 31 şeylerim kalıyor ya. 31.
31 nedir? Alt tarafı bir sayıdır.
Evet yani.
Rakam diyecektim de rakam değil, sayı. O kadar da manyak değilim.
Bu arada şey diyeceğim, eş anlamları onlar.
Ne?
Rakamlı sayı.
Hayır. Rakam 1'den 9'a kadar olan şeyler, sayıysa 0'dan başlayıp sonsuza kadar giden şeyler.
Tamam neyse, seninle bunun kavgasını ben de yapmayayım.
Kavga kavga.
Neyse ben biraz ağaç kesiyorum böyle.
Ben de demir topluyorum.
Çürük et geldi.
Elmas toplamaya çıktım da demir de topluyorum. Hazır bulmuşken. Nerede şey?
Benim demir set full kırıldı ya.
Nerede? İstersen yaparım sana demir set.
Tamam olur yani. Kalkan da kalkan duruyor. Kalkan zaten sonsuza kadar dayanıyor.
Köşeyi sıkıştırdı. Köşeyi sıkıştırdı. Az kalsın geberiyordum. Yemeğim yok mu bu arada benim?
Akasya biyomu olsa ne güzel olur.
Neden?
Ne bileyim şekil duruyor onun tahtaları.
Bence o kadar da güzel ki, o kadar şekil değil. Bu arada elmas artık en çok eksi 59'da bulunuyor.
Hayır, eksi 54.
Eksi o civarlarda.
Evet, Adal'dan izledin değil mi?
Allah Allah, izlemedim oğlum. Ben kendim biliyorum. Aa, altın.
Evet.
Ben yukarılara çıkıyorum.
Bu arada harbi öyle.
Bu arada gerçekten artık 14'te arasam bulamıyorum.
Ben de
Şimdi aşağı doğru iniyorum. Burada değişik yollar. Çıkmaz değil mi? Çıkmaz. Evet, biliyordum. Bir kural vardır. Aşağını kazma diye. Ama ben bu kurala uymam. Neden uyayım ki? Uyumak zorunda mıyım? Elmas mı? Elmas mı? İnanmıyorum. Altımı kazarken elmas buldum. Çok güzel. Aa, etrafımda bir şey çıktı.
Bu arada o katmanlarda 14 tane elmas bulmuş. Aynen.
Arkadaşlar bir sürü elmas. Zenginim, zenginim artık. Artık zenginim. Artık paralarım var, paralar.
Para, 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 para.
Artık elmasım var ama. Bilmediğimiz bir yere geldim.
Yeah, yeah, cool.
Yok, bilmediğimiz bir yere gelmemişim. Bizim lav göletlerine gelmişim. Oğlum. Arkamdan yaratıklar kovalıyor. Mu? Kovalamıyormuş. Oğlum burada neden bu kadar çok yaratık var? Burası gayet de aydınlık. Bu arada benim kalkanım nerede? Kırılmış mı kalkanım? Ne ara kırıldı ya?
Benimki hiç gram canı gitmedi ya.
Eğilmediğin için olabilir mi acaba? Eğilip savaşmadığın için benim kalkanım kırılmış, yeni fark ediyorum. Arkadaşım bana saldırma. Saldırma. Ha, evet, aferin. Saldırma bana. Kişi sıkıştırdı. Bir canım kaldı. Karnım aç abi. Koşamıyorum. Koşamıyorum. Aa, altıma blok koyamıyorum. Bu nasıl bir bak ya?
Örümcek tarafından nasıl öldü? Zehirli olsa anlarım da nasıl?
Hayır hayır. Altıma blok koyamadım. Karnım da açtı. Canım birdi. Bütün yaratıklar bana saldırdı. Aşağıma blok koyamadım ve GG. Böyle. Olay bu. Olay bundan ibaret.
Yarım can. Para, para, para. Para, para, para.
Bana
Şöyle bak sen yatak odası için ben de sandık odası için çalışıyorum. Bana ama bir tane meşale lazım. Sadece bir tane.
Lütfen.
Oğlum hani sandık odasını buraya bağlayacaktın.
Tamam bağlı ya.
Oğlum ben hemen bağlayayım mı? Ne olacak?
Tamam.
Bu arada hemen bağladım.
Oğlum simetri yap ya.
Hayır yapacağım, merak et.
Vurdum. Öyle. Neyse.
Nasıl öldün?
Arkandaydım.
Ama nasıl öldün? Anlam veremiyorum. Nasıl öldün?
Bu arada simetriden yap ya.
Nasıl simetriden yapayım? Bak gayet iyi.
Şu hayır bak bu simetriden değil. Bu simetriden tam buradan. Buradan.
Tamam, 2 blokluk yol olsun.
Yok yok bu blok kır oğlum çok kötü.
Hangi blok?
İlk kazdım. Burayı yani burası olmasın. Yani
Ama geniş olsun ya. Bence gayet iyi. Bu arada buraları ışık ekle. Zombi doğmasın.
evet ben de meşale alabilir miyim diyorum o yüzden.
Benim meşalem çok az.
Hop.
Aslında 15 tane kömür yapabiliyorum. Tamam. Sana şimdi şöyle 8 ay 6 tane atayım.
Ne?
Meşale 6 tane attım yere.
Tamam. Sağ ol.
Giriş bölümünde. Şuradan gidersen yatak odası bölümünde. Yani şurada.
Sağ ol.
10 tane kömürüm vardı. Onları da 10 tane meşale yaptım. Yeter sana bence o ya.
Evet.
Bu arada sonra buraya yaparım ben. Ben gazlıyım şu anda. Maden kasmaya gidiyorum. Ama ne iyiydi ya. Altımı kazdım. Altımdan ne güzel elmas çıktı kaç tane. Heh. Şimdi burada crafting table varken hemen bir tane kalkan yapayım. Kalkan neden yapamıyorum? Heh, yaptım. Kalkanım hayırlı uğurlu olsun. Oğlum benim bütün zırhım gitmiş. Aa, doğru, ben zırh yapmamıştım.
<laughs>
Şimdi fark ediyorum, ben zırh yapmamışım. Oğlum bir insan neden zırh yapmayı unutur?
Birazdan çekeceğimiz güzel fantezi video 29 dakika kaldı.
Bu arada ben buraya kömürleri bırakayım.
Arkadaşlar birazdan zaten görürsünüz. Bir 35-40 dakika sonra herhalde. Belki daha fazla. Ama bugün görebilirsiniz büyük ihtimal.
<laughs> Bu kadar sana yeter oğlum. Ver lan. Tamam yeter, bu sana yeter. Rahat yeter. Aa dur. İkincisini de koyayım. İkinci bir tane. Bat. Pişir abi. Demir set yapacağım kendime bu video.
Tamam.
Daha önce olması gerekeni şimdi yapacağım. Arkadaşlar demirleri topla.
Yanlar var.
Neyse videoyu devam ediyorum. Arkadaşlar demir pişiyor. İlk önce demir göğüslük yapacağım kendime. Demir göğüslük en önemlisi. Diğerlerine pek gerek yok.
Ablam kendisine bir de tablet yapmıştı.
Ha.
Evet tabii kağıttan ama aşırı iyi oluyordu. Bayılıyorum. Bir tane daha bir şey yapmıştı ya. Kalem biliyorum ama söylemek istedim.
Bu arada videodayım.
Kalem kutu yapmıştı. Aşırı iyiydi o da.
Gerçek hayatta mı oyunda mı?
Aşığım gerçek hayatta.
Güzel, mükemmel.
Aşığım resmen onlara ya. Çok iyi.
Pantolon yap, giy. Pantolonumuz da hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Hadi 3 tane daha. Bir tane şey yapalım. Evet, son bir tane daha. Şimdi tam olmadan gitmeyeceğim. Zırhım tam olmadan gitmeyeceğim abi. Zırhım tam olsun öyle gideceğim. Tamam. Şimdi bir tane bot. Bot sana yap. Güzel. Bot da yaptım. Ve hadi 5 tane demir daha piş. 3 tane kaldı. Ve sonra maceraya gitmeye başlayabilirim. Hadi demircik piş. Bu arada bence meşalem yeter. Ne oldu?
Benim bilgisayar şarj olsun.
Tamam.
Kaç dakika var bilmiyoruz ama. Fantazi videomuza.
Boşver fantezi. 2 saatte fantezi videosu diyorsun biliyor musun?
Hı.
Ve zırhım tam değil. Şimdi zırh bölümüne geliyorum ve her şeyim tam artık.
Ben de kendime full elmas set yapabilirim yani.
Tamam yap.
Senin o bulduğun elmas yerinden kaç elmas çıktı?
Bir 4 tane 5 tane çıktı işte.
İyi.
Bu arada gerçekten iyi.
Aynen.
En azından elmasımız oldu.
Kötü mü diyoruz yani?
Demiyoruz. Hangi abimiz kötü diyor? Kim kötü dedi be? Oh yeah.
Buradan atlasam ölür müyüm? İşimi şansı bırakmayacağım. Uf! Son anda kurtuldum. Son anda suyun kenarına düşerek ölmedim biliyor musun?
Oo.
Çok şahane bir kurtuluş.
Ne kadar oldu videoya? İyi oldu.
Heh, T harfimiz burada bizim. T harfimiz.
Ben şu an setmet hiç uğraşmıyorum. Sandık odası için.
Tamam sen sandık odası için uğraş ya.
Çok iyi.
Tamam.
Öyle diyor ben.
Bu arada buradan yol yaptım. Bu yoldan gidiyorum. Lav göletleri nerede? Lav göleti bulamıyorum. Suya.
T'nin oradan sola dön.
Sola dönecek bir yer yok bu arada.
T'nin oğlum var. T'nin oradan sola dön.
He, T'den oradan sol. Bu arada bilmeden Maşef'in çok büyük bir yerine girdim. İnsan yanlışlıkla da Maşef'e girip de büyük bir yere girmez ama. Bu arada yanlışlıkla girdim.
Neden?
Şey arıyordum. Yeri arıyordum. Lav göletlerini. Sola dön dedin ya. Sola döndüm. Maşef'i buldum. Maşef buldum.
Yani benim kaza ile bile büyük bir yer bulduk.
Temiz. Temiz.
Çok iyi. Kaza iyi oldu.
Creeper patladı. Bu arada hemen buradaymış. Ben bunu nasıl görmedim?
Neyi?
Bak hani bizim indiğim şey su var ya.
Evet.
Bak örümcek ağının sağ alt çaprazındaymış.
Ha.
Biz görmemişiz. Körüz abi. T harfinden sola dönüyorum. T harfi burada. Demek ki solda şurası. Şimdi sola gidiyorum. Solda benim kaldığım tek blokluk yol var.
Sen herhalde gene anlamadın bir şeyleri ama.
T'den acaba şöyle mi sola dönüyorsunuz? Dur ben şöyle gideyim. Ben yanlış sola anlamışım galiba ya. Aa, burada mağaranın başka bir tarafı varmış. Ben burayı duvar sanıyordum. Zombi doğunca anladım. Ve orada... Oha! Bak şuraya.
Oo, ben oraları biliyorum. Ama oralara gitmedim. Çok keşfedemedim yani oraları.
T harfinin solunda bir yol var. O yolda. Aa, Çok fazla creeper var. Her yerde uçuyorum. Nasıl bir macera? Bu nasıl bir macera? Bu arada bayağı büyük. Sen burayı bulmuş olamazsın.
Harbi bulmuştum ama gitmemiştim.
Dur, hiçbir şey göremiyorum.
Fantezi videoya 21 dakika oldu.
Oo, elmas buldum.
Yeah.
Oğlum yerde duruyormuş, biz körüz.
Yo, belki gitmediğim. Ben onlara gitmedim.
Hayır hayır, burası gittiğimiz bir yer. Yanlışlıkla lav göletine geldim. Ya da lav göleti yakınına. Yerde bomboş duruyormuş. Biz enayi gibi görmedik ya bu elması.
Kendine niye hakaret ediyorsun ya?
Bir de bir tane de
Fantezi videoya 20 dakika.
fantezi video, fantezi mi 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 fantezi mi. Bu arada say iki tane çıktı. İki tane de kötü abi be.
Düt düt.
Lozo 14 tane çıkıyor bize 2.
Birazdan elmaslarımızı bölüşelim mi? Yani eşit iki hepimize eşit elmas miktarı olsun.
Tamam. Biraz daha elmas bulursam okey.
Düşünsene tek sayı çıkıyormuş, deliririm o zaman. Değil mi? Ama tek sayı çıkarsa da sandığa koyarız, ortak sandığımıza.
Ortak sandığımız mı var bizim?
Olsun yani.
Ama bir gün ben onu hırkız gibi çalar alırım. Ortak sandığımızdan alırım bir gün.
Ben öbür belki daha sonra videomuzda gösterdiğimiz dünyada yani arkadaşlarla da hiç öyle bir şey yapmadım yani. Sen izin isteyerek yap.
Şaka yapıyorum oğlum. Biz hırkız değilim. Ben hırkız bir insan değilim. Hırkız. Hırkız değilim ben, hırkız. Bu arada gerçekten hiç bulmadığımız yerler buldum diyemem. Çünkü sen buralara gelmişsin. Meşalesiz hem de. Yok, meşaleli gelmişsin. Ya ben hep neden yanlış söylüyorum ya bunu? Şimdi abi. Oo. Burada kapı gibi bir yer var. Acaba sen buradan mı demir kastın? Yok, buradan. Bu mağaranın başka bir koluymuş. Ben de buradan demir mi kastı acaba dedim. Ama yak be. Bitti. Bir de bu kadar demirim varmış, benden saklıyormuşum. Düşünmek istemem.
Yo oğlum, benim hiç demirim yok gerçekten.
Şaka yapıyorum oğlum ya. İnanmam zaten sana senin öyle bir şey yaptığını.
Ya oğlum yine yanlışlıkla maşef buldum ya.
Bence buna sevinmelisin.
Maşef bulmamışım bu arada. Maşef sandım ama tahtaymış.
Hı hı.
3 tane tahta.
Ben de bu dünyada öyle bir şey yaşamıştım. Hatta başka dünyalarda bin kere yaşamıştım.
Oo!
Ne?
Yeşillik yer. Ağaçlar bedava oğlum.
İyi yani. İyi.
Bedava ağaç. Hem de özel bulunan ağaçlar var ya onlar. Yani mağaralarda aksolot olan yerlerden olabilir.
Ha.
Bu arada gerçekten. Bak. Çok güzel. Çok minik bir tatlı bir yer.
Ben orayı buldum ki.
Biliyorum.
Bir de orada bir ağaç vardı biliyor musun?
Evet, o ağaçları aldım işte.
Hayır, ben de almıştım.
2 tane daha vardı. Aldım. Ben affeder miyim? Affetmem. Çiçeksiz var buralarda. Aha! 2 tane daha varmış. Mükemmel. Seviyorum abi. Bu arada çok şirin ve tatlı. Şirin ve tatlı ağaçlar.
Evet ya.
<laughs> Uf, lavdan son anda kaçtım. Senin bulduğun ama doğru düzgün keşfedemediğin yerlere geldim. Sağ ol, bugün değil dostum. Bugün öldüremedin beni. Ha? Demin öldürmüştün. Ama şimdi öldüremedim. Keşke bir lapis bulsam. Lapis taktiğini deneyeceğim.
Ama artık o işe yaramıyor çok.
Bu arada gerçekten işe yarıyor. Biz yanlış yapıyormuşuz. 4 ileri 4 aşağı. Daha fazla aşağı inince de oluyormuş.
Evet. Evet biliyorum zaten hep öyle.
Vay, biz 7 yapıyorduk o işi.
Hayır, 4 yapıyordum.
3 açlık barım kaldı. Ve birazdan açlıktan ölebilirim. O yüzden çürük et yiyeceğim.
Benim yumurtam var.
Ölmekten iyidir kardeşim.
Benim o sınıftan arkadaşım bizim eve gelmişti, bizim siteye çıkmıştık. Evet, 2016 yıl 2016 mı neydi? Evet, 2016 falan 2017. Bir tane abi bana diyordu ki yumurta kafa.
Neden?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Boş yere yumurta kafa diyordu işte.
Bu arada yol üstü demir bulmuşken alayım kardeşim. Bir tane mi çıktı?
Burada yosun örtüsü bir işe yaramaz. Attım yosun örtüsünü.
Fantasi videoyu 15 dakika. Biz 5 dakikaya bitiririz herhalde.
Yok, 10 dakikaya bitiririz kardeşim.
Ama ben 5 dakikaya çıkarım.
31 dakika sürer. Bu arada aşağı inecek bir yol buldum.
O zaman 4 dakikaya çıkarız.
Oğlum ama ben şu an çok güzel mağara yapıyorum ya.
Nasıl mağara yapıyorsun?
Ay maden kasıyorum işte anla. Çok güzel madende geziyorum. Bu arada neden bizim kömürümüz yok?
Hiç kömür yok ya. Hiçbir yerde kömür yok. Harbi.
Neden bizim kömürümüz yok?
Abi hayır, zaten hiçbir yerde olmuyor. Kömür artık elmastan nadir yemin ederim ya.
Gerçekten benim 23 tane elmasım var. 0 kömürüm var abi. Ben bu arada 10 kömüre bir elmas veririm. Eğer öyle bir takas yapsak. Bence gayet iyi bir takas olur. 10 kömür oğlum. Evet, evet, evet. Hı hı. Bu nereye iniyor abi? Bakmayacağım. Aynı bitki örtüsüne mi geldim? Dönüp dolaşıp aynı yere mi geldim abi? Oha, burada mağara varmış. Biz burayı görmemişiz dermişim. Görmüşüz abi. Her yeri de bulmuşuz. Tabii burası dışında. Her yeri bulmamışız. Hadi. Hadi senden bir minyak bir şey düşsün. Oğlum yakınlarımda örümcek sesi var. Çık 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 diye. Çık çık çık. <laughs> Demin zombiler ne yaşadı? Murat Allah'ını seversen. Demin zombi zıplayıp oynuyordu biliyor musun?
Dı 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 dı.
Ciddiyim bu arada. Ve bir vuruşta iki vuruşta öldü.
Oyun 9 sürümündeki gibi yürüme.
2019'da dırırırı. Ya biz neden dışarıya çıkamıyoruz? 2020'de insanlar çıldırıp dans ediyor. Bam bam bam. Ya ne zaman korona bitecek? Tam tam tam. Öyle bir video çekildiğini düşünsene. Ne garip olurdu. Garip olurdu bu arada.
Tam anlayamadım ama bunu sorgulamayacağım.
Şu anda çok dar ve değişik yerlerden geçiyorum. Ve bir lav buldum. Ve bu lav üste gittiği için de nasıl gideceğim buradan onu sorguluyorum. Ve taşım da yok ayrıca. Varmış 64 sıcak. Ben neden yok dedim. Ama yok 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 yok. Yemek yiyeyim. Ölmek istemiyorum. Öldün mü?
Hayır. Ay ben bu sandık odası simetriliği için kafam çok karıştı ya.
Gerçekten. Şu anda neredeyse 30 dakikadır o sandık odası için uğraşıyorsun.
Evet.
30 nedir abi ya? Ben o sandık odasını 5 dakikaya bitirirdim biliyor musun?
Oğlum ben çok simetri bir şey yapıyorum. Ben sunum açısına daha çok önem veriyorum.
Ölme, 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 ölme.
Gerçekten. Orada gerçekten ben sunum açısına daha çok önem veriyorum.
Tamam ama ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Çürük et yedim canım da olsun diye.
Ha tamam. Olayı buldum tamam. Olayı buldum.
Tamam, güzel olayı buldum. Gerçekten oğlum buraya mı geldim? 2 saattir uğraşıyorum. Buraya mı geldim? Neyse en azından o ıssız yerden çıktım. Orada bir yer var. Acaba neresi? Hemen gidip bakmam gerek. Aga be. Bir de ben burayı kazarken tam yan yana 25 tane elmas çıkıyormuş. Ya da bir stek. Ne yaparsın?
Uuu diye dans ediyorum böyle.
Rekor kırarım bu arada. Dünya Rekorlar kitabına girerim.
Harbi. Bir stek elmas bulsam.
Ölmek istemiyorum. Ölmedim. Ölmedim. Hayatlıyım. İki canlı. Kahretsin ölüyorum. Kahretsin. Ölme. Yarım can da ölmedim. Sonra bir canım arttı. Onu da saymıyorum. İki canım var.
Artık Creeper'ları kızmak yok abi. Creeper'ları kızmıyoruz. Hatırlıyorsun, Creeper sayesinde elmas bulmuştum. Oğlum tam çok büyük yerlere geldim. Kömür meşalem bitti. Elmas be.
İşte bu.
Hem de şu anda iki tane görüş alanımda. Ama burada örümcek var. Bana saldıracağını şu anda sanmıyorum. Çünkü gidiyor.
Evet, fantazi video çekmemiz lazım, o yüzden ben çıkıyorum.
Bir, iki, tamam.
Ne oluyor?
Bu arada gerçekten saat kaç?
52 geçiyor ya.
8 dakika var oğlum.
Olsun, onun hazırlığı falan var.
Hı?
Yani.
Hazırlığı yok. Bu videoyu sonra da. Oğlum. Meşalem bitti. Ve tam da elmas olan yerlere geldim. Arkadaşlar neyse, videom buraya kadardı. Bugün buraya kadardı. Görüşürüz arkadaşlar ve görüşürüz.